Roman, hapishanenin en kötü, en yoksul koğuşu olan 72. Koğuştan Ahmet Kaptan'a 150 lira gelmesiyle başlar. Annesinden gelen bu para 72. Koğuştaki Adembabalar için görülmemiş bir miktardadır. Eli açık ve cömert bir adam olan Ahmet Kaptan, bütün iyi niyetiyle parasını koğuş için harcamaya, herkese yemek ve çay ikram etmeye başlar. Ancak Berbat, Kaya Ali ve Bobi Niyazi gibi mahkumlar bu paranın kısa süre içinde biteceğinin bilincindedir. Yeni hayat tarzlarını sürdürmek ve daha da iyileştirmek için normalde bu işlerle hiç alakası olmayan kaptanı kumar oynamaya teşvik ederler. Kaptan ile hapishanenin kumar düşkünü, zengin mahkumu Sölezli arasında oynanan oyunlar hep kaptanın üstünlüğüyle biter. Bu sayede kaptan servetini katlayarak arttırır ve 72. Koğuşu çok daha iyi bir hale getirir. Yeniden boyanan, cam, pencere takılan, herkese yatak ve yorgan alınan koğuşta mahkumların giyim tarzı bile düzelmiştir. Ancak Bobby Niyazi'nin kurnazlığı bu hayat tarzının sona ermesine sebep olur. Çamaşır yıkatmak için kadınlar koğuşuna giden Niyazi, burada kalan Fatma isimli bir mahkumun Ahmet Kaptan'a aşık olduğunu söyler. Kendi yazdığı mektupları Fatma yazmış gibi Ahmet Kaptan'a götüren Niyazi, onun Fatma'dan başka bir şey düşünemeyecek hale gelmesine sebep olur. Böylece ondan bahşiş koparmaya, Fatma'ya verilen paraları ve pahalı hediyeleri sahiplenmeye başlar. Romanın sonunda kara sevdaya tutulan Ahmet Kaptan para kazanmayı bırakır ve bütün gününü Fatma ile gelecek hayatını düşleyerek geçirmeye başlar. Koğuşu iyileştirmek için yapılan bütün düzenlemeler kısa sürede eski haline döner. Yataklar, giysiler satılır. Hikayenin sonunda Ahmet Kaptan'a yalakalık yapan karakterler onun üzerindeki kıyafetleri çıkarıp satacak hale gelirler. Çok sert geçen kış aylarında yaşananlara da kısaca değinen roman, eski sefaletine geri dönmüş 72. Koğuşunda Ahmet Kaptan da dahil olmak üzere pek çok Adem Baba'nın donarak ölmesiyle sona erer.